Ulan Mehmet, görmen lazımdı oğlum. Metin'in peşine tehlikeli bir adam taktım ve onun işini bitirttim. <laughs>
Ne yani şimdi Metin'den kurtulduk mu gerçekten? Emin misin Barney? Bak Metin geri dönerse bizi çok fena yapar.
Oğlum anlamıyorsun herhalde Mehmet. Kas kafalı Mehmet, anlamıyor musun? Onun peşine dün bir tane adam taktım ve o adam onun işini bitirecekti. Bak gördün mü, okula daha kimse gelmedi. Çünkü artık Metin yok, öldü.
Vay be, çok iyi yapmışsın Barney. Eline sağlık oğlum.
Aha da Violet geliyor. <laughs> Artık Violet de bana kaldı.
Oğlum ya, Violet benim sevgilim olacak. Senin değil. Allah aşkına Barney deme böyle ya.
Çok konuşma, geliyor.
Of ya, bu Metin nerede ya? Bir dakika, Barney ile Mehmet'e sorayım. Barney ile Mehmet, hey, ne yapıyorsunuz burada?
İyi hayatım, sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapalım vallahi, oturuyoruz Violet. Ne soracaktın, buyur.
Ay, Metin'i gördünüz mü? Metin hala gelmedi okula ya.
Artık Metin okula geleceğini zannetmiyorum Violet. <laughs>
Ay sanki gerçekten de öyle duruyor.
Ay saçmalamayın oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz be?
Lan lan oğlum, Metin'i gördünüz mü? Hey, size diyorum, siz ikinize diyorum oğlum. Metin'i gördünüz mü görmediniz mi?
Ulan ne Metin'miş arkadaş ya. Yok oğlum, Metin falan yok.
Vay, sonunda korumalarım gelmiş. Merhaba korumalar, nasılsınız?
Metin Bey hoş geldiniz. İyiyiz vallahi, siz nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz korumalar. Çok şükür. Bugün beni okula götüreceksiniz. Okulda Barney diye bir çocuk var. Onun ağzını burnunu kıracağım korumalar. O bana dün tuzak kurdu. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım aşağıdan videoyu beğenin ki Barney'e her bir beğeni bir tokat olsun arkadaşlar. Bugün onu kaçıracağım. Onu çok korkutacağım deadpies ailesi. Biliyorsunuz dün peşime bilinmeyen gizemli bir adam taktı ve adam beni öldürmeye çalıştı arkadaşlar. Fakat bu işin içinden son anda sıyrıldım. Ama bu sefer Barney yapacaklarımı biliyorum. Bana bakın korumalar. Beni iyi koruyun, tamam mı? Barney diye biri var okulda. Beni öldürtmeye çalıştı. Ona çok güzel bir plan yapacağız.
Merak etmeyin efendim. Bizim yanınız, sizin yanınızda biz olduğumuz sürece size kimse bir şey yapamaz.
Aferin size korumalar, aferin. Tamam o zaman. Hadi bakalım, ben biniyorum.
Buyurun Metin Bey, buyurun bininiz lütfen. Buyurunuz.
Tamamdır. Hemen şöyle binelim bakalım araca. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim artık ya. Hadi bakalım devam edin.
Tamamdır Metin Bey, okula doğru gidiyoruz, doğru mu?
Evet evet doğru. Hadi bakalım. Arkadaşlar o Barney'e, o Barney var ya beni öldürttüğünü zannediyor. Ona var ya hiç aklından geçmeyecek planlar yapacağım. Aha, onlar ne arıyor lan orada Violet falan? Ne alaka lan? Neyse şöyle gidelim bakalım. Kapımı açın ama sağ kapıyı, sol kapıyı açın. Hatta sağ kapıyı mı açsanız ya? Neyse tam sağ kapıyı öyle yapın. Aynen aynen öyle yapın. Hey merhaba.
Yok artık. Ne oluyor lan? Hani ölmüştü oğlum bu?
Lan olamaz, nasıl geliyor bu?
Kanka hoş geldin lan. Biz de sana bir şey oldu zannettik oğlum.
Ya Metin hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Şöyle inelim bakalım. Merhaba, korumalarımla geldim. Barney, oğlum sana yapacaklarımın bundan sonra haddi hesabı yok. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun Barney? Anlatabiliyor muyum sana kendimi?
Ee, nasıl ya? Oğlum bir dakika ya, bu nasıl olabiliyor? Sen gerçek misin lan? Olamaz lan, olamaz.
Oğlum Barney ya, senin yapacağın işe tüküreyim ben.
He, sen de bunun suç ortağı mısın Mehmet?
Yok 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 abi, vallahi tanımıyorum ben bu arkadaşı. Bu arkadaşla yolda karşılaştık abi, vallahi diyorum.
Ee, ikinizin de var ya, ikinizin de kulağını çekeceğim. Ama öncelikle senin Barney. Haberin olsun oğlum. Benden saklan, tamam mı?
Aa, olamaz, olamaz.
Barney, bir daha bana sataştığını görmeyeyim. Lakin korumalarım ne yapar biliyor musun? Koruma, göster bakalım.
Tamam, göstereyim efendim. Gel bakalım buraya Barney. Bir daha Metin Bey'le uğraşmaya kalkarsan bu elimdeki gördüğün Deagle silahı sıfır kırk beş A C P mermi adlı silah patlar oğlum, beynini dağıtır. Anladın mı lan? Anlamadıysan öğreteyim. Abi anladım abi. Ta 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 tamam abi, indir silahı, kurbanın olayım, indir abi. Şimdilik indiriyorum Barney. Ama kaşınmak yok oğlum. Efendim istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Hemen patlatabilirim mermiyi.
Tamam, teşekkür ederim güvenlik. Şimdilik istediğim bir şey yok. Hadi bakalım okula gidelim.
Ay kızlar şuna bakın, Metin şoförüyle gelmiş ve korumasıyla. Ay inanmıyorum gerçekten ya. Şu Metin'in havalılığına bakar mısın? Çok havalı. Ay Metin gerçekten çok havalısın.
Kanka vallahi bir daha Barney bir şey yaparsa bana da sana söylerim.
Tamam tamam, artık bundan sonra Barney bir alt yiyemez. Ona o korku yeter. Ama şimdilik Barney, seninle sonra görüşeceğiz oğlum. Dünkü yaptığının hesabını vereceksin.
Abi ben bir şey yapmadım ama biliyorsun değil mi?
Neyse Mehmet, sana da bakarız sonra. Yürüyün korumalar, gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim.
Metin Bey, dilerseniz okulda herhangi birisi size tasa taşıyorsa eğer ona bir gününü gösterebiliriz yani.
Tamam tamam, şimdilik sıkıntı yok korumalar. Merak etmeyin. Olabilecek herhangi bir sıkıntıda zaten haberiniz olur. Siz kapıda beni bekleyin, tamam mı? Okuldan çıkana kadar. Ve bugün bir plan yapıyoruz. Bu Barney'i kaçıracağız. Bana dünkü yaptığının hesabını verecek, anladınız mı?
Tamam efendim, anladık, anlaşıldı, sıkıntı yok. Merak etmeyin.
Tamam, aferin size. Hadi bakalım. O zaman siz beni kapıda bekleyin. Okulda birkaç işim var. Ondan sonra sizin yanınıza geleceğim.
Tamam efendim, hiç merak etmeyin. Okula sizin haricinizde herhangi bir insan giremez.
Tamamdır, kalın burada. Hadi bakalım hemen şöyle okula doğru gidelim ve bir an önce arkadaşlar yapmam gerekenleri yapayım. O Barney'e gününü göstereceğim. Onu kaçıracağım ve onu güzel bir yere hapsedeceğim. Bana yaptığının, dünkü yaptığının hesabını verecek arkadaşlar. Biliyorsunuz dün Barney peşime adam taktı. Bunu zaten söyledim size defalarca. Yani anlayacağınız arkadaşlar, benim gizli geçidim olan bir yere gideceğim şimdi. Biliyorsunuz arkadaşlar bir gizli geçidim vardı ama gören olmaması lazım. Dikkatli olmam lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, gizli geçidimize geldik sayılır. Onu nereye hapsedeceğimi iyi biliyorum. Ama şunlar bir bakıp etmeseler ya. Şöyle bakayım arkadaşlar, çaktırmayalım fazla. Lan oğlum gitsenize be. Aa, arkalarını döndüler. Hop geç geç geç, kapat kapıyı. Tamamdır. O Buraya hapsedeceğim. Ulan Barney, sana burada ellerini kollarını bağlayıp birazcık işkence yapacağım. Ufak bir işkence. Hak etti çünkü arkadaşlar. Beni benim peşime adam takmak neymiş? Sana göstereceğim oğlum. Göstereceğim. Neyse bakalım. Baka neden yoksa çıkacağım. Aha, arkaları dönük, hop şöyle çıkalım. Tamam, çaktırmayın arkadaşlar. Hop bir gidelim hemen. Hemen şimdi arkadaşlar şeyin önüne doğru gidiyorum. Okulun önüne göre doğru. Hadi bakalım nerede bunlar? Allah kafam karıştı. Hadi bakalım arkadaşlar, geldik. Evet merhabalar, kolay gelsin. Korumalar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beklediniz mi burada? Gelen neden oldu mu? Barney okula girmeye çalıştı mı?
Yok efendim, Barney okula girmeye çalışmadı. Zaten girse de biz almayız. Aynen öyle efendim, hiç merak etmeyin.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Barney'i kaçırıyorsunuz ve arabaya yüklüyorsunuz ve bana haber veriyorsunuz. Ben o sırada kantinde olacağım ve bir tost yiyor olacağım, tamam mı?
Tamam efendim, hiç merak etmeyin. Hadi lan yürü gidiyoruz Comalokko. Hadi yürü gidelim bakalım. Efendim biz onu tutuklayıp getiriyoruz. Onu arabaya yükleyeceğiz, merak etmeyin. Hadi hadi yürü lan gidiyoruz. Metin Bey'in dediğini yapmamız gerek.
Evet, adamların Barney'i kaçırmaya gidiyor. Barney'i kaçırdıktan sonra Barney'nin işini bitireceğim. Ben de şimdi bir kantine gidip bir tost yiyip karnımı doyurayım ya. Sizlerin like'ları sayesinde o Barney'i kaçıracağım arkadaşlar. Çok istediniz bunu. Neyse girelim kantine, bir Mehmet amcadan bir tost yiyelim. Selamünaleyküm Mehmet amca, bize bir tost acil.
Ha, tamam yeğenim. Oğlum senin koruman mı var lan? Herkes seni konuşuyor la.
Ha Mehmet amca, birkaç korumamız var diyelim yani.
Kaldır lan ellerini, kaldır. Seni götürüyoruz, seni alıkoyuyoruz. Hadi bakalım, hareket etmek yok Barney. Abi tamam abi, vallahi hareket etmeyeceğim abi. Ne olur beni bırakın abi, tutuklamayın beni abi, kaçırmayın.
Abi benim gerçekten bir suçum yok. Ben Metin'e hiçbir şey yapmadım. Her şeyi Barney yaptı abi.
Lan konuşma Mehmet, konuşma. Ulan abi vallahi benim bir suçum da yok abi. Metin Bey böyle istedi. Şimdi araba geliyor ve seni bindireceğiz. Hemen hemen bindirelim şunu arabaya ve Metin'in Bey'in yanına götürelim. Hadi bakalım. Aç kapıyı hemen aç. Hadi bindir şunu arabaya. Hadi Comalokko oğlum bindir. Abi ne olur yapmayın abi.
Arkadaşlar telefon çaldı. Sanırım Barney'i kaçırmışlar. Şimdi hızlıca oraya gidiyorum deadpies ailesi. Anda geldim. Merhabalar, kolay gelsin. Kaçırdınız mı Barney'i?
Evet efendim, istediğiniz gibi şu anda kendisi arabada.
Tamamdır. Lan Barney ne oldu lan? Öyle başını eğmek de oluyor muymuş bu işler? Şimdi birazdan seni öyle bir yere götüreceğim ki Barney kafayı yiyeceksin.
Ne olur ne olur abi bırak beni ne olur. Metin abi ben ettim sen etme abi. Ne olursun abi.
Hı, ben ettim sen etme tabii. Hadi bakalım. Şoförler devam edin. Sürün gidiyoruz. Abi bana kıyma ne olursun. Ne olursun bak. Bana kıyma abi. Üzgünüm Barney, kusura bakma. Seni götüreceğim ve bir güzel sana bir sopa çekeceğim. Ondan sonra her şey düzelecek. Her şey hallolacak. Benim peşime sen kimsin de gizemli bir adam takıyorsun lan? Beni öldürtmeye çalışıyorsun. Hmm, ben sana gününü göstereceğim. Bekle sen. Yürü lan. Yürü gir içeri. Benim sinirimi bozma oğlum. Yürü.
Tamam ya giriyorum ya. Of abi ne olur yapmayın abi ne olur.
Tamam, sen orada otur bakalım. Şimdi senin ellerini kollarını birazdan oraya bağlayacağım. Bana bakın korumalar. Buraya kimsenin gelmesine ve girmesine izin vermeyin.
Tamam Metin Bey, siz hiç merak etmeyin.
Tamamdır. Aferin size. Hadi bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Otur lan şuraya. Benim asabımı bozma. Otur sandalyeye. Vallahi yoksa var ya baltayla kafanı dağıtırım ha. Duydun mu lan beni?
Abi ne olur abi, zarar verme bana abi, ne olur.
Sen öyle zannet. Şimdi bir şuradan sopamı mopamı hangisini istersin? Elektrikli testereyi mi, şu koca baltayı mı yoksa sopayla mı başlayayım?
Abi ne olur bana vurma. Sopayla başla o zaman ya. Bu nedir ya?
He, ne oldu? Ağlarsın lan tabi. Ağlarsın lan tabi.
Aa, aa, yardım edin. Yardım edin ulan. Ulan var ya, seninle görüşeceğiz.
Benimle mi görüşeceksin? Ulan sen baltayı yemeyi hak ettin. Sen baltayı yemeyi hak ettin.
Ne olur yapma, ne olur.
He he, yapma yapma, al bakalım, al bakalım sana. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Benim var ya asabımı bozanın kafasını kellesini uçururum. Al lan sana. Hı, al lan sana.
Oo, adam nasıl canım yandı lan. İmdat, yardım edin.
Konuşma lan. Konuşma. Al lan sana. Ağzını burnunu dağıtırım lan sana. Al lan sana. Al lan sana. Arkadaşlar var ya, iyi oldu bu buna değil mi? Barney'e böyle yaptım iyi oldu. Yorumlarda yazın.
İşte bile, işte bile hiç şey olmadı. Ne olur, ne olursun beni bırak. Yalvarırım sana, beni bırak.
Konuşma lan. Konuşma. Al sana, al sana, al sana, al sana. Hı, al sana. Hı, al bakalım biraz da şöyle bir tane de baltayla küt ağzının ortasına. Oh be arkadaşlar. Vallahi billahi bu beni kaçırttıracaktı. Beni öldürecekti. Ben de bunu dayak arsızı yapacağım. Dayak arsızı yapacağım. Al sana, al sana lan. Kafanı gözünü kırarım oğlum senin. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Şu anda sağda ve solda iki tane süper video var arkadaşlar. Süper video tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Yorumlarda belirtin. Sizce Barney'e daha ne yapayım? Al lan sana, al lan ağzını burnunu kırarım lan senin. Konuşma lan.
Abi ne olur abi. <laughs>
He, ne oldu?